Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün size altında sona mı yaklaşıyoruz konulu bir video hazırladım. Burada altını takip edenler biliyordur. iki bin on dokuz yılının sonuna doğru bu pandeminin, salgının başlamasıyla birlikte altında yukarı doğru bir hareket başladı. Ve yaklaşık işte Temmuz iki bin yirmide bir iki bin doları ons olarak iki bin doların üzerini gördü. Ve ondan sonra da yavaş yavaş altında bir geri çekilme başladı. Bundan sonra ne olur? Artık altında sona mı yaklaşıyoruz? Artık altında daha sert düşüşler gelebilir mi? Bununla ilgili bir video olacak. Grafiklerle bakacağız. Piyasalara da birlikte bakacağız. Evet, şöyle bir sunumumuza başlayalım. Evet, öncelikle bir dolar grafiğimize bakalım. Dolar, evet, dolar bu hafta sakindi. Çok küçük bir aralıkta hareket etti. Haftada sekiz on beş sekiz yirmi aralığında kapattı. Haftalık ortalamalar bir miktar daha yukarı geldi destekler. yedi elli dokuza kadar geldi. Geçen hafta yedi elli yedi idi. Ufak ufak yukarı doğru destekler yükseliyor. Burada geçen hafta da söylediğimiz gibi sekiz elli sekiz üstte bir direnç bölgesi. Buranın yukarı kırılması beraberinde alımları getirebilir. on liralara kadar gidişi sağlayabilir. Ama burada on beş Nisan önemli. Burada Merkez Bankası'nın kararı ne olacak? Yani burada faizlerle ilgili bir adım atılacak mı? Bu önemli. Ee, ben mantık olarak baktığımda geçen ay zaten iki yüz baz puan bir arttırım olmuştu. Önden yüklemeli bir arttırım olmuştu. Yeni Merkez Bankası Başkanı da faizleri hemen öyle düşüreceğimizi düşünmeyin gibi söylemleri var. Burada mantık olarak bu ay ben bir faiz arttırımı da faizi düşürmeyi de beklemiyorum kendi açımdan. Ama tabii geçen ayki sürpriz gibi herhangi bir şey olur mu? Bu cuma günü göreceğiz. Ama ben şahsi fikrim olarak faizlerde bir değişiklik yapılmayacağını düşünüyorum. Bu da bir miktar daha doları buralarda tutabilir diye düşünüyorum.
Yani olur da bir ters bir beklenti olur da yani faiz düşüşü olursa o zaman işte sekiz elli sekiz altmışları yukarı çok sert bir şekilde geçebiliriz diye düşünüyorum. Ama bunun olacağını şu an için pek büyük bir ihtimal vermiyorum. Onu söyleyebilirim. Evet, e, altın, gram altın burada. Burada da haftalık destek şu anda dört yüz otuz yedi seviyesinde, biraz o da yukarı geldi, çok az da olsa. Burada dört yüz yetmiş beş dört yüz seksen aralığı bir direnç bölgesi. Burayı geçmediği sürece yine altında bu seviyelerde sabit bir hareket devam edebilir. Mühim olan burada dolarda bir ani bir işte faizle bağlantılı olarak yukarı bir hareket olmasın. O olursa zaten direkt olarak gram altında et-, etkilediği için birlikte yukarı doğru gitme ihtimalleri ol-, olabilir ama dediğim gibi ona düşük bir ihtimal veriyorum şu anda. Yani burada faizlerle ilgili bir değişiklik olmadığını, değişiklik olmadığını varsayarsak bizim kendi açımızdan altında yukarı doğru bir hareket beklemem ben kısa vade için. Ancak ons fiyatındaki bir değişiklik altının fiyatını tabii yine etkiliyor. Şöyle bir de oraya bakalım. Burada biraz şöyle kendimi küçülteyim. Evet, burada altının ons grafiğine baktığımız zaman işte geçen yılın Temmuz'da zirveyi gördükten sonra düşen bir kanal içinde bir kanal hareketi yapıyor altın. Bugün itibariyle işte bin yedi yüz kırk dört dolar seviyesindeydi ons altın. Burada direnç olarak bin yedi yüz doksan, yukarıda da maksimum bin sekiz yüz seksen sekiz görülebilir diye söyleyebiliriz. Yani teknik anlamda bu kanalın dışına çıkmadığı sürece burada düşüş devam edecek diye düşünüyorum ben. Yani benim tahminim yaklaşık işte böyle yine Temmuz, Ağustos, Eylül ayları civarında bin beş yüz bin dört yüz dolar ons fiyatına ons fiyatı gelebilir. Burada neden böyle bir beklentim var? Dünyada pandemiyle ilgili aşılanma oranları artıyor. Eğer işte bu sürü bağışıklığı aşılanmayla sağlanabilirse, yani o yönde bir ilerleme var. Yani durum bizde kötü olsa da şu an dünya birçok yer bizden çok daha iyi bunu yönetiyor diye düşünüyorum. Buna bağlı olarak da ben altının yavaş yavaş böyle işte güvenli liman olmaktan çıkacağını ve altında yavaş yavaş bir düşüşün devam edeceğini düşünüyorum. Burada Önemli olan seviyeler şu an için bin altı yüz doksan beş kısa vadede destek. Daha aşağıda da bin altı yüz altmış dört seviyesi benim için destek olarak gözüküyor. Yukarıda da bin yedi yüz doksan ilk direnç, yukarıda bin sekiz yüz yetmiş seksen civarında daha büyük kanal direnci olarak gözüküyor. Bu seviyelere dikkat ederek işlemlerimizi belki yapabiliriz. Yani uzun vadede değil, bir yaklaşık birkaç ay içinde ben altında daha sert düşüşlerin gelebileceğini düşünüyorum. Evet, e, bir de borsaya bakalım hepsine bakmışken. Borsa bu hafta o da bin dört yüz otuz seviyesini yukarı zorladı. bin dört yüz otuz bin dört yüz altmış arası bir direnç bölgesi olduğunu söylemiştik. Bu bölgede bin dört yüz elliye çok yaklaştık ama üzerinde kalamadık ve haftayı bin üç yüz doksan üçten kapattık. Burada da borsada bu hafta faizlerde herhangi bir değişiklik olmadığı takdirde biraz daha bir rahatlama görebiliriz. Bir süre işte bin dört yüz, bin dört yüz bin beş yüz aralığında bir hareket olabilir. Burada devam edebilir hareket. Eğer ters bir durumda işte altta kısa vade destek bin üç yüz altmış oralar test edilebilir. İşte olur da ters bir durum, işte faize bir indirim gelirse de geçen ayki ne benzer bin iki yüz elli bin iki yüz civarlarına kadar çok sert bir hareket görebiliriz. Ama dediğim gibi ben onu bu ay artık yani olmaması gerektiğini düşünüyorum. Yapılmaz diye düşünüyorum. Umarım yanılmayız. Hepimiz biraz rahatlarız. En azından tekrar bin dört yüz bin beş yüz seviyesine çıkarız ve yukarı doğru yolumuza devam ederiz. Evet arkadaşlar, altın, dolar, borsa ile ilgili yorumlarımız böyleydi. Dediğim gibi altında kısa vade için bu seviyelerde biraz yatay bir hareket ama ons fiyatındaki düşüşü önümüzdeki aylarda birkaç ay içinde aşağı doğru süreceğini düşünüyorum. Borsamızda bin dört yüz bin beş yüz aralığında bir süre bir kanal hareketi olabilir. Faizlerle ilgili ters bir durum olmazsa umarım her şey kafamızdaki, gönlümüzdeki duruma göre olur. Evet, hepinize bol kazançlar diliyorum. Paranız sağlığınızı bozmasın. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.